Selam dostlar, Aktüel Pazar kanalına hoş geldiniz. Bugün için sizlere 2020 model iPad Pro ve 2021 model iPad Pro karşılaştırmasına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman direkt videomuza geçelim. 2020 iPad Pro modellerinin üretimi artık Apple tarafından durdurulmuş olsa da üçüncü taraf perakendecilerde indirimli fiyatlarla satışa sunuluyor. Halihazırda 2020 iPad Pro'ya sahip olan diğer bazı kullanıcılar da 2021 modelini yükseltmeye değip değmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden sizin için bu videoyu yapıyorum. Paradan tasarruf etmek için eski iPad Pro'ya bağlı kalmayı veya satın almayı düşünmeli miyiz? Yoksa en son modelime ihtiyacınız var? Videomuz bu iki iPad Pro'lardan hangisinin sizin için en iyi olduğuna nasıl karar vereceğiniz sorusuna sizler için yanıtlayacağım. Fakat videomuza geçmeden önce bir saniyeni şuradan beğenmeyi unutma. Arada yalnızca bir yıl olan 2020 iPad Pro tasarım ve arka kamera kurulumu gibi temel özellikler de dahil olmak üzere 2021 halefi ile sahip olduğundan daha fazla ortak noktaya sahip. Apple'ın teknik özellik dökümü iki iPad profesyonelinin özelliklerinin ezici bir çoğunluğunu paylaştığını gösteriyor. Yine de 2020 ve 2021 iPad profesyonelleri arasında görüntüleme teknolojileri, işlemcileri ve ön kameraları dahil olmak üzere vurgulanmaya değer bir dizi önemli farklar mevcut. Kısaca farklılıklara da bakacak olursak 2020 iPad Pro'da 600 nit maksimum parlaklığa sahip Liquid Retina LED ekran bulunuyor. 2021 model iPad Pro'da ise 1000 nit maksimum tam ekran parlaklığına sahip Liquid Retina XDR Mini LED ekran kullanıyor. Baktığımızda aslında OLED bir ekran paneline sahip. Yani artık iPad içinde OLED ekran mevcut diyebiliriz. Ayrıca 1600 nit en yüksek parlaklık ve HDR için uyumlu bir panele de sahip. 2020 model iPad Pro'da en fazla 6 GB RAM bulunuyorken 2021 model iPad Pro'da 16 GB RAM'e kadar çıkabiliyorsunuz. Her iki model de Tip C portunu kullanıyor fakat 2021 model iPad Pro USB 4 arayüzüne sahip. Bu da baktığımızda yeni nesil USB 4'ün saniyede 40 gigabit'e kadar verilere ulaştığını biliyoruz. Ancak bu teoride bir hız fakat 2020 model iPad'den kat ve kat daha hızlı okuma ve yazma hızlarına sahip. Depolamaya baktığımızda 2020 iPad için 1 TB desteklerken 2021 M1 iPad için 2 TB'a kadar depolama desteği bulunuyor. 12.9 inç 2020 iPad Pro ve 11 inç modellerin iki nesli 120 Hz ProMotion, tam laminasyon yansıma önleyici kaplama, P3 geniş renk ve True Tone özelliklerine sahip. Tamamen aynı Liquid Retina LED ekranı da kullanıyor. Ancak 2021'in 12.9 inçlik iPad Pro'da tamamen yeni bir Liquid Retina XDR Mini LED ekrana sahip. Diğer iPad Pro'ların ekran özelliklerine ek olarak Liquid Retina XDR ekran 1000 nit tam ekran parlaklığı ve 1600 nit en yüksek parlaklık ve 1 milyona 1 milyon nit parlaklık sunmak için ekranın arka tarafında 10.000'den fazla LED kullanıyor.
Bir kontrast oranı sonuç olarak en karanlık görüntülerde bile en parlak vurguları ve ince ayrıntıları yakalayan gelişmiş bir görsel deneyimi sunuyor bizlere. Artık fotoğrafçılar, kameramanlar ve film yapımcıları dahil olmak üzere yaratıcı profesyoneller iPad Pro üzerinde gerçeğe yakın HDR içeriğini görüntüleyebilir ve düzenleyebilir. HDR ve Dolby Vision içeriği için gelişmiş bir sinematik işleme deneyimi de sunuyor. HDR medyayı tüketerek veya oluşturarak yeni ekranın avantajlarından yararlanabiliyorsanız 12.9 inç iPad Pro 2020 modeline göre net bir yükseltme sunabilir. 11 inç boyutuna bakıyorsanız aynı ekranları kullanmıyor. 2020 model iPad Pro ile aynı ekran teknolojisine sahip. Bunu da unutmayın. Evet, 12Z dedik, M1 dedik. Fark ne peki? Tabii çip söz konusu olduğunda iki nesil önemli ölçüde farklılık gösteriyor. Hem A12Z hem de M1 yongası 4'ü yüksek performanslı çekirdek ve 4'ü yüksek verimli çekirdek olmak üzere 8 çekirdeğe sahip. Her iki işlemci de GPU için 8 çekirdeğin tamamından yararlanabiliyor. İkisi de hemen hemen aynıysa fark ne olabilir? Kısaca A12Z 7 nanometrelik bir üretim süreci üzerinde kuruluyken M1 daha yeni bir 5 nanometrelik süreç üzerinde kullanılarak yapıldı. Haliyle A12Z maksimum 2.49 GHz saat hızına sahipken M1 yongası 3.2 GHz'lik çok daha yüksek bir saat hızına sahip. M1 yongası A12Z'ye göre net bir performans artışı gösteriyor ancak çoğu görevde muhtemelen fark edilmeyecektir. A12Z zaten güçlü ve yetenekli bir çipti ve hatta ek performansı kesinlikle kullanamıyorsunuz bile. 2021 modeline 2020 modeline göre sadece işlemci bazında önermek zor olabilir. 2020 iPad Pro'daki A12Z işlemci 6 GB RAM ile sınırlı. 2021 iPad Pro tıpkı M1 çipli Mac'lerde olduğu gibi 8 ve 16 GB seçilebilir RAM kapasitesine sahip. 1 TB veya 2 TB depolama alanına sahip iPad Pro yapılandırmaları 16 GB RAM içerirken diğer tüm depolama yapılandırmaları 8 GB RAM üzerinden sunuluyor. 2021 iPad Pro'daki 6 GB sıradan kullanıcılar için yeterli olacaktır. Ancak 8 GB aynı uygulamanın birden çok penceresini ve bir dizi yoğun arka plan görevini işlemek için yavaşlık söz konusu olabilir. Sonuç olarak iPadOS bellek yönetiminde mükemmel. Bu nedenle çoğu durumda iPad'inizdeki RAM miktarının önemli olması pek olası değil. Fakat dediğim gibi yoğun aktiviteli çalışacaksanız profesyonel anlamda 16 GB RAM sizin için mantıklı olabilir. Evet, her iki iPad Pro modeli de 128, 256 ve 512 GB veya 1 TB depolama ile mevcut. Ancak 2021 iPad Pro 1 TB yapılandırması üzerinden 2 TB depolama seçeneği de sunuyor. 2020 iPad Pro'daki maksimum 1 TB depolama alanı çoğu kullanıcı için fazlasıyla yeterli olacaktır. Ancak iPad'lerinizde çok büyük miktarda veri depolamayı planlayan uzman kullanıcılar için bu seçenek 2021 iPad Pro ile kullanılabilir. Kamera arasındaki farklara baktığımızda her iki iPad Pro modeli de donanım açısından tamamen aynı arka kamera kurulumuna sahip. Buna rağmen 2021 modeli 30 FPS'e kadar video için akıllı HDR3 ve genişletilmiş dinamik aralığını destekliyor. iPad Pro'nun ön tarafında daha büyük kamera farklılıkları ortaya çıkıyor. 2020 iPad Pro bir f2.2 7 megapiksel TrueDepth ön kameraya sahipken 2021 modelinde ultra geniş kameralı bir f2.4 12 megapiksel TrueDepth kamera bulunuyor. Bu da 2020 modelinin kamerasının geliştirilmiş özellikleri görüntülü aramalar için 2x optik uzaklaştırma ve Center Stage'i kolaylaştırıyor. Center Stage kullanıcıları tanımak ve çerçevenin merkezinde tutmak için yeni ön kameradaki çok daha geniş görüş alanı ve M1 çipinin makine öğrenimi özelliklerini kullanıyor. Kullanıcılar hareket ettikçe Center Stage onları çekimde tutmak için otomatik olarak pan yapıyor. Diğer kullanıcılar katıldığında kamera onları da algılıyor ve herkesi görünüme sığdırmak için düzgün bir şekilde uzaklaştırıyor. Hücresel bağlantıya baktığımızda 2020 iPad Pro modelleri hücresel konfigürasyonlarda standart 4G LTE bağlantı özelliğine sahip. 2020 iPad Pro ise 5G bağlantısına sahip olan ve iPad Pro'nun 4 gigabit'e kadar hızlara ulaşmasını sağlayan ilk iPad diyebiliriz. 2020 iPad Pro standart bir USB-C bağlantı noktasına sahipken iPad Pro bir Thunderbolt bağlantı noktasına sahip demiştik. Önemli ölçüde daha hızlı olmasının yanı sıra Thunderbolt harici sabit sürücüler ve monitörler gibi çok daha geniş bir yelpazeye sahip. Ancak Thunderbolt 2020 iPad Pro'nun standart USB-C bağlantı noktasından çok daha hızlı olsa da çoğu kullanıcı muhtemelen bu hızlardan yararlanabilecek Thunderbolt aksesuarlarına sahip olamayacaktır. Bu nedenle çoğu kullanıcı için 2021 modeli yalnızca Thunderbolt için almaya değmez diye düşünüyorum. Her iki iPad Pro modeli Apple Pencil 2 ve Apple'ın akıllı klavye, Folio ve Magic Keyboard gibi aksesuarları destekliyor. Her ikisi de aynı aksesuarları desteklediğinden klavye veya izleme dörtgeni söz konusu olduğunda bir modeli diğerinin üzerine satın almak için hiçbir neden yok. Yine de Apple Pencil, Magic Keyboard gibi aksesuarların iPad'den ayrı olarak satın alınması gerektiği ve bu nedenle toplam fiyatı artacağını da bilmelisiniz. Magic Keyboard'u kullanan ve daha yeni bir modele geçmek isteyen 2020 12.9 inç iPad Pro kullanıcıları için 2021 modeli biraz daha kalın olduğundan daha iyi bir uyum için yeni bir Magic Keyboard satın almanız gerektiğini belirtmem gerekiyor. 2020 Magic Keyboard 2021 12.9 inç modeline uysa da Apple bunun yalnızca işlevsel olarak uyumlu olduğunu ve denen kalınlık nedeniyle tam olarak uymayabileceğini belirtiyor. Kısaca sonuç olarak baktığımızda 2020 model iPad Pro'dan 2021 model iPad Pro'ya geçmeye değer mi? Kısaca profesyonel anlamda fotoğrafçılık ve video kurgulayanlar, Photoshop gibi işlerle ilgilenenler için muazzam bir cihaz ve kesinlikle geçmeye değer. Gerek mini LED teknolojisi olsun, gerek yeni nesil M1 çipi profesyonel anlamda çalışacaklar için Gayet yeterli bir cihaz olmuş. Şunu da belirtmeliyim ki 2020 iPad Pro 12.9 inç modelinin fiyatı şu an için 9 ila 9500 TL arasında satılıyor. Arada hemen hemen 2 ila 2500 lira gibi bir fark var ve bu tabii ki bugünün kur değerine göre daha sonraki günlerde fiyatta değişiklik gösterebilir. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve en önemlisi bildirim çanını açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.